Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün ilk videom, evet ilk videom arkadaşlar. Kanalımı tanıtacağım şimdi sizlere. İsmim Kral Adem 25. Yıldız puanlarım 1700 tane. Altınlarım 3013 tane. Elmaslarım ise 102 tane. Savaşçılarım 24 tane. 24 tane. 24 dakika 8 daha 24 tane daha karakter çıkarmam lazım. Şimdi bir baştan sona kadar devam edeceğim. Siz de o zamana kadar karakterlerime bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, karakterlerim bu kadar. Çıkaracağım karakterlerimi şimdi göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle yeni bir harita gelmiş. Nasıl diye çok merak ediyorum. Şimdi o kim isterseniz. Özel mücadele geliyor. 15 maç kazan ve mega kutu senin olsun. Kazanma şansını maksimuma çıkarmak için arkadaşlarınla takım kur veya takım ara seçeneğini kullan. Mücadele sadece 72 saat olacak. İyi şanslar ve iyi eğlenceler. 1, 2, 24, 24 kaç eder? 48. 48 ile 48'i topla. 8, 8, 16 mı? Öyle bir şey galiba. Bir iki gün falan sürecek galiba. Evet, haritalarımda bunlar. Zaten hepsi var bende. Arkadaşlar şimdi isterseniz nasıl oynadığımı görmek istiyorsanız bir maç falan oynayayım. El Primo'yu alacağım. Girdik evet arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen oynamaya başlayayım. Kaç bence Nita? Neyse. Ben buradaki kutuları alayım. Ortaya hiç dalmayayım ben.
Tara, Tara. Evet. Tara'yla vs El Primo. Buraya bir karakter girdi ama. Heh. Çıktı bak. Bak, görüyor musunuz? O gitsin, ben de gideceğim. Beni görmesin gittiğimi. Ya. Buraya saklandığını biliyoruz Rico. Bak. Ya arkadaşlar. Ben biliyorum. <laughs> La la la. Beni yakalayamazsın Rico. Daha beş savaştık. Yes. Hayır, hayır. Ya. Öf. Tabii Shelly 10 şey olunca, güç puanlı olunca tabii yenilmemiz %100. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız videolarıma like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.